Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Şimdi anlam veremeyeceksiniz neden bu yayının arabada yapıldığına. Dün akşam kızım ateşlendi. Apar topar hastaneye götürdük. Doktoruna götürdük. O yüzden de ben de evde biraz problemler varken dedim ki Beste nerede en sakin şu doları altını anlatabilirsin. Arabaya indim oturdum. Şimdi de bir toplantıya yetişmek zorundayım. O yüzden ne birazcık böyle değişik araçta bir canlı yayınla karşı karşıyayız. Bir dahaki sefere evimin böyle bazılarınız komik komik yorumlar yapıyorlar. Abuk sabuk yerlere de çekmeye devam edeceğim. Başlayalım. Dolarla ilgili haberler geliyor. Dolar TL 7.01'den desteğini aldı ve 7.01'den yukarı yönlü gidiyor. Burada aşağıda baktığımız zaman birkaç tane negatif, olumsuz uyumsuzluk var. Ne demek istiyorum? Gelişmekte olan para birimlerinin bu risk ortamlarında çok fazla getiri getirdiğini biliyoruz ve yabancı kurumların da doları bu kadar düşecek düşecek diye pohpohlamasının, gelişen piyasalarda çok fazla umut vaat ediyoruz demelerinin nedeni aslında bu riskli varlıkları birazcık daha pompalayıp riskten para kazanabilmek ve yatırımcılarına veya işte bunu yapın dediklerine birazcık daha para kazandırabilmek. Nitekim böyle olunca tabii ayrışmalar ve zor zamanda ayrışmalar da devam ediyor. Gelişmekte olan piyasalara giren paralar ve gelişmekte olan piyasaların bir endeksi var. Yani oraya ne kadar para aktığını, genel olarak yatırımların nasıl şekillendiğini gösteren. TL bu anlamda gelişmekte olan para birimlerinin arasında, işte Endonezya rupisi bilmem ne, onların arasında negatif olarak ayrışıyor dolardan. Yani dolar karşısında değer kaybediyor. Bu normalde dolar endeksi de biraz kendini böyle bırakacak gibi gözüküyor. Neden bırakacak gibi gözüküyor? Çünkü teşvik paketi artık geldi geliyor ve son 6 haftada altında hareketlenmeler olacak diyorduk. Veriler ortaya çıkmaya başladı. Son 6 haftada Fed tahvil alımlarında Ben Bernanke, yani bir önceki Fed başkanı, Janet Yellen, Powell'dan önceki bir önceki başkanın zamanında aldıklarından çok daha fazla tahvil almışlar 6 haftada. Amerika'da işler iyi gitmiyor. Biden'ın zamanı kısalıyor. 16 Şubat'a kadar mutlaka bir teşvik paketinde oylamaya gidilmesi bekleniyor. Bu Wall Street'e akmayacağı için bir para ve aslında tüketiciye akacağı için gerçekten bir gizli enflasyon üretecek ve doların düşmesi lazım. Dolar şu anda bir yer arıyor ama Türkiye'deki karışıklıklardan dolayı ve işte borç dengesi, uyumsuzluk, yabancıların uzun vadeli değil kısa vadeli gelmesi gitmesi, biraz böyle ucuz borsadan para kazanıp sonra çıkmaları. Mesela geçtiğimiz hafta evet 291 milyon dolar gibi bir alım yapıldı ama satılan da bir o kadar. Yani bakıldığı zaman alışla satışta böyle arada dev bir fark yok. Yani hala yabancıya sorunca inanıyor musun dediğinde hayır, çok fazla inanmıyor.
Nitekim Fitch çok kırılgan dedi Türkiye için. Moody's Rusya ile Türkiye'nin notunu revize etmedi. Yani bunlar aslında şimdi biz sanki 2-3 günlük şeyleri konuşuyormuşuz gibi görülüyor ama aslında 2-3 günlük şeyler değil. Bunlar haftalardır gelen şeylerin artık görüntüsü. 7.01 çok önemli bir eşikti. Oradan zaten tepmesi bekleniyordu. Nitekim bugün Naci Ağbal, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal ne söyledi? Dedi ki biz ihalelerle rezervlerimizi toplayacağız. Rezervlerle ilgili aslında olumlu bir haber. Yani bakın ne demiştik biz? 7.14'lerde, 7.20'lerde bir toplama gerçekleşecek demiştik ama bu gelen yabancılarla ve kamudan satılan dolarlarla görüldük ki 7.09'dan 7.10'dan toplamalar gerçekleşecek. Burası da güzel aslında ama rezervlerin toplanması o kadar kolay olmayacak. Bu da bize şunu gösteriyor ki 6.90 hedefleri, 6.80 hedefleri döviz ihalelerinin açılması ve rezervlerin toplanmasıyla biraz hayal haline geldi. Şu anda Amerika'da teşvikler geliyor. Dolar kendini fazla enflasyondan dolayı bırakması bekleniyor. Ama içeride gidebileceği yerler bence şu anda dibin dibindeyiz. Altına ve gümüşe devam edersem altın da gümüş de flama yani bayrak oluşumu oluşturdular. Yani artık o kadar sıkıştılar ki zaten bunların üzerinde gerçek değerlerinin çok daha altında beklemelerini gerektiren bir baskı vardı. Teşviklerle destekleniyor demiştik ama baskı var. Rasyolar tutmuyor. Borsa endeksiyle altın rasyosuna bakıyorsunuz, altın gümüş rasyosuna bakıyorsunuz. Bunlar çok ayrık ve uçuk rakamlarda. Yani aslında şu anda normale baktığımız zaman altının 8 kat veya 8 ila 16 kat daha fazla olması gerekiyor. Gümüşün de 40 ila 70 kat daha fazla olması gerekiyor. Yani Reddit'in 1000 dolar olmalı, 25 dolardan 1000 dolar olmalısı aslında doğru. Çünkü neden? Rasyolar üzerinden hesaplanmış bir şey. Ben buralarda bekletmeye artık daha fazla piyasaların dayanamayacağını düşünüyorum. Çünkü pandemi hala devam ediyor. Şimdi G7 liderleri buluşacaklar 12 Şubat'ta. Orada konular gene kriptoya dönmeye başladı ama altının selameti de konuşulacak. Şimdi altın dolardaki gevşemelerden dolayı onsta yükselmeler olsa bile sizin istediğiniz 450'lere veya işte 500'lere şu an çıkmıyor gibi gözüküyor. Ama sıçramalar çok yakın. Dediğim gibi bayraklar oluşturuldu ve bu bayraklar oluşturulduktan sonra da genelde yukarı yönlü sıçramalar ikisinde de gelecek. 466 önemli bir eşik ve 481 aşıldığında 500'lere doğru çıkacak. 2021 genelinde benim beklentim 2400 dolarlara yakın bir ons ve oralara çıkması muhtemel. Neden muhtemel diyorum? Çünkü pandemiden çıktıktan sonrasında bütün nakitlerini teşviklere, iç piyasayı hareketlendirmeye yönelten merkez bankaları toplamaya devam edecekler. Etmek zorundalar. Çünkü yasalar karşısında zaten kendilerini koruyabilmek için bir kısmını dövize tutarlar, bir kısmını altında tutarlar. O nedenle ben zaten biliyorsunuz ben altıncıyım. Her zaman altını destekliyorum. Desteklemeye de devam edeceğim. Devamında kripto paralara geçelim. Kripto paralarda 46 bin dolar. Dün bir 49 bin dolara doğru gider demiştik. 48.100'den döndü. Gece saat 3'te Çin borsalarından ciddi anlamda bir pump geldi, yani yükseliş geldi. Burada Ripple'da beklemeler devam ediyor. Çünkü Elon Musk'tan sonrasında kurumsal yatırımcıların da girmesiyle ki şu an itibariyle ne demiştik dün? MicroStrategy dediğimiz bu kurumsalların Bitcoin almasına neden olan, yardımcı olan, neden olan demeyeyim de yardımcı olan kurum 1400 tane ayrıca kuruma kriptoyu nereden alabileceklerini, nasıl alacaklarını, neden almaları gerektiğine dair bir eğitim verdi. Bu hafta pazartesi günü zaten öyle bir artış bekleniyordu. Ve o artışla beraber zaten yükselmesi beklenen kripto paraları, bir de Elon Musk'ın durumu gelince işte biz bu yüzden 48 bin dolarları bir anda gördük. Şöyle söyleyeyim, genelde böyle ilerlemeye başladı. Bakalım nereye kadar böyle ilerleyecek, dikkatte kalırsanız. Şimdi Litecoin sonunda yükseldi. Geriden geldi, geldi, geldi. Benim Litecoin'de uzun süredir bekleyen arkadaşlarım kanser oldular ama kazandılar. Ama şöyle oluyor. Bitcoin bir sıçrama yaptığında Ethereum'da birazcık gene FOMO ile Bitcoin'e kayış oluyor. Ne zaman Bitcoin park etse, yani dese ki ben buralarda bir yer arayışındayım, o zaman ne oluyor? Ethereum'a geri dönülüyor. Ethereum, Bitcoin, coinler. Ama diğer bunların ağlarını kullananlar tokenlar. Şu anda gem tokens diye şeyler var. Yani mücevher değerinde, mücevher niteliğinde size kısa vadede 2x, 3x yapanlar. Birkaç tane şu anda yükselişte olanlara bakabilirsiniz. Aave, Link, BAT, bunlara bakabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim. Bitlo'da genelde bunların satışlarını gün içerisinde yapmaya özen gösterin. Çünkü sistem şöyle çalışıyor. Siz yüksekten satabilmeniz için yüksekten emir koymuş birisi olması gerekiyor. O nedenle de Aave, BAT, Link, Chainlink gibi şeyleri gün içerisinde satmak daha mantıklı. Baktığımız zaman şimdi bu Bitcoin'de güzel zamanlar devam edecek. 50 bin, 60 bin bunlar gelecek ve artık beklentiler 46 bin eşiğinin kırılmasıyla beraber 100 bin doların geleceği yönünde. Ben zaten 100 bin dolar bir önceki haftalarda 83 bin dolara çıkar diyorduk. Şimdi tekrar desteklendi. 100 bin dolar garanti gibi gözüküyor. Neden garanti gibi gözüküyor? Eğer tarih kendini tekrar ederse garanti. Bakın lütfen dikkat edin. Garanti gibi gözüküyor derken gene kararlar size ait. Yatırımcı sizsiniz, siz karar vereceksiniz. Benim anlattıklarım sizin bilgileriniz, sizin birkaç tane kaynaktan daha topladıklarınızı birleştirerek bir karar vereceksiniz. Lütfen gözünüzü seveyim, ağzımızdan çıktı diye yapışmayın. Lütfen dikkatli olun. Gerçekten sonra beklentilerinizle oranlı olmadığında gerçekten hakaret ediyorsunuz ama hakaret ettiğinizde de bir çözüm olmuyor. O para kaybolmuş oluyor. O yüzden benim hedefim hep beraber yol alalım ama böyle iddialı şeylerle değil. Önümüzü görelim, bakalım.
Ki nitekim ben şöyle söyleyeyim size, gerçekten de güzel zamanlardayız. Yani ayı sezonu, boğa sezonundayız ya. Ayı sezonunu geçtik, şu anda ape season dediğimiz böyle goriller, yani güm güm kendini hallettiren yerde geliyor kripto. G7 zirvesinde 12 Şubat'ta kripto zincirlerinin Bitcoin'in konu olacak olması da inanılmaz bir şey. Şimdi bunlar regülasyonlarla bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar ama Yellen bir korkutmaya çalıştı. Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde korkutmaya çalıştı ama korkunun ecele faydası olduğunu düşünmüyorum. Bu saatten sonra kripto paraları kolay kolay bitiremeyecekler. Bu da kabul edildi ve 24 Şubat'taki Ripple davasına ben pozitif bir karar çıkacağını ve 25 Şubat'ta Ripple'larda güçlü bir artış olabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü çok fazla kurumsal girerken o kadar fazla kurumsalları kaçırmayı göze pek alabileceğini düşünmüyorum kurumların. Bu arada dünden beridir ben Instagram'da ve Twitter'da da paylaşıyorum. Biliyorsunuz biz neyi konuşuyoruz? Bu arada unuttum, işsizlik de geldi. 12,9 genç işsizliğindeki artış dikkatinizi çeksin. Ekonominin iyi gidebilmesi için istihdamın artması gerekiyor. Fed'in en çok ayağını sıkıştıran şey nedir biliyor musun? ABD'de tarım dışı istihdamın beklentilerin 3'te 1'i gelmesi. Bunlar her haftalık geliyor ama o size gösteriyor. Veriler, rakamlar, vakalar süratle artıyor. Bugün mesela artık insanlar tekrar hastanelerde tedirginlik var. Bugün mesela biz çocuğumuzu ateşlendi diye hastaneye götürdük. Hastanede dediler ki ateşi var diye acilde muayene edeceğiz ve acilde Covid'ler var. Ben mesela ittirmemeyi tercih ettim. Ofisi olan bir doktor arkadaşımıza tekrar gittik. Yani artık tekrar hastaneler böyle bir tehlike unsuru haline gelmeye başladı ve biliyorsunuz Mart ortasıyla Nisan başında da bir 15-20 günlük kapanma var. O yüzden istihdam konusu biraz problemli ve bu istihdam konusu böyle devam ettiği sürece ne biz teşvikleri bırakabiliriz ne de bu insanlar bu girizgahtan çıkabilir. Asya kendini daha iyi topladı ama Avrupa ve Batı o kadar kolay toplayamadı. Bunlarda nelerin etkisi var? Türkiye, Türk lirasının kırılgan olması en önemli nedenlerinden bir tanesi enflasyonu. Enflasyon eriteceğine inanıldığı için içeride herkes dolar ve altın alıyor ve bir şekilde kendini güvenceye almaya çalışıyor. Biz de sürekli ekonomistler olarak, YouTuber'lar olarak, televizyondaki insanlar olarak sürekli bir gıda enflasyonundan bahsediyoruz. Çok fazla çiftçi çıkıyor mesela, benim fikrim var işte ama paraya ulaşamıyorum diyor. Biz de melek yatırımcıları hepiniz duydunuz zaten. Biz de bir arkadaşımla Cansu Özgür'le tarım melekleri olmaya karar verdik. Biliyorsunuz dün de paylaşmıştım. Çünkü ben uzun süredir ülkeye nasıl faydalı olabilirim? Ya da bu tarımla ilgili, çünkü benim tarımla alakalı olan çok arkadaşım var ve hepsi gerçekten yurt dışında eğitimlerini almış ama katma değer katabilmek için ülkelerine geri dönmüş isimler. Güneydeki tarlaların, bahçelerin sahiplerinin çoğu yurt dışında doğru düzgün eğitimlerini alıp inovatif şeyleri tarıma aktarmaya çalışıyorlar ama bunlar çok az bir sayı. Ben de diyorum ki Neden bu döngüde evet sadece şanslı olup Amerika'da okuyabilenler tamam, onların fikirleri olsun, onların paraları da var ama neden ben daha dar gelirli ve orta gelirli de genius diyebileceğimiz ki şu anda melek yatırımların hepsine baktığınızda orta ve dar gelirli zehir gibi çocukların fikirleriyle üretilmiş şeylerden görüyoruz. Ben de bu sınıf ayrımı, gelir ayrımı neden tarım gibi bizim aslında kanımız, canımız olan şeyin önüne geçsin diye düşündük ve dedik ki biz de madem böyle bir altyapı var, yatırımcılara ulaşma, daha geliri fazla olan insanlara ulaşma, biz bunları tarımda inovatif fikirleri olanlar için bir fonda buluşturalım ve bu fondan genç çiftçilerin, inovatif çiftçilerin, belki o gelire ulaşamayacak insanların fikirlerini gerçekleştirelim. Bu aslında çok önemli bir şey. Çünkü neden? Siz tarımı düzelttiğiniz zaman gıdanın arasındaki o elleri, işte simsarlar, lojistik, paketleme gibi aradaki üçkağıtçılar diyeceğim. Onları ortadan kaldırdığınız zaman işte bu çok konuştuğumuz blok zinciri, şeffaf tarımı insanlara dayadığınız zaman aslında hem sizin sofranıza gelen fiyatların, ürünlerin fiyatları düşecek. Bu da otomatikman gıda enflasyonunu aşağı çekecek. Hem de aslında çiftçi kazanacak. Çiftçinin en büyük gider problemi nedir? Bütün her şeyin ithal olması, değil mi? Buradaki hedef nedir? İthalattan birazcık daha ihracata dönebilme. Ama bunlar öyle bir günde iki günde olmuyor. O nedenle artık bakın emtiaların genel pazarına baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Enerji emtiaları boşalıyor. Çünkü artık yeni dönemde yeşil enerjiye dönülecek. Adam artık petrol, doğalgaza bağımlı olmak istemiyor. Ha kolay mı olacak? Sizin bu termik santraller, nükleer santral duracak mı? Hayır, durmayacak. Ama bir taraf ciddi paralarla bu enerji emtialarından kaçmaya çalışıyor. Nereye gidiyorlar? Tarım emtialarına. Buğday emtiyası, mısır emtiyası, kahve emtiyası, bunlar rekor üzerine rekor kırıyor. Çünkü aklı fikri olan tarıma yatırım yapıyor. O nedenle tarım emtiaları bu kadar revaçta, bu kadar fazla geliri bir arada toplarken bu inovatif fikirleri biz gerçekleştirmezsek elimizde böyle bir imkan olduğunda ben açıkçası ülkeme ihanet ettiğimi düşünürüm. Ben de yurt dışında okudum. Bir gün Amerika'da kalma ihtiyacı duymadım. Asla kalmadım. Ben her zaman bana burada herkes soruyor. İnsanlar soruyor. Şimdi herkes deyince de insanlar durup neden döndün demiyorlar ama insanlar soruyorlar neden Amerika'da kalmadın? İmkanı da vardı. Hayır, ben her zaman çocukluğumdan beridir, yani 7-8 yaşından beridir nerede okursam okuyayım mutlaka Türkiye'ye döneceğim ve bir katma değer yaratacağım diyordum. Uzun süredir ben CNN Türk'te çalışırken de muhabir olarak çalıştım. 7 sene semt pazarlarına gittim. Halkla haşır neşir oldum. İnsanlara sordum. Gerçekten bu gıda enflasyonu kağıtta göründüğünden çok daha fazla. Sizin sofranızda sizin ürünlerinizi pahalılaştıran o kadar çok hain el var ki. Ben madem bu kadar çok kripto konuşuyorum, bu kadar çok kriptodan tanıdığım var. O zaman ben dedim ki neden bu blok zincir madem hayatımıza girecek, doktor da girecek, markette girecek, bankada girecek. Ne diyoruz? Kripto zincir girince pek çok meslek ortadan yok olacak diyoruz. Neden benim tamamen bana dokunan, ben yemek yemezsem, siz yemek yemezseniz, ekmeğim olmazsa, suyum olmazsa ben yaşayamam. Neden oralara da değinmeyeyim dedim. Neden tarımı da şeffaflaştırmayalım ve bu aradaki insanlar bizim soframıza pahalı ama kötü üretilmiş malı koysunlar veya ihracat olurken niye İtalyanlara en iyi zeytinleri vereyim, adam gitsin ülkesinde en iyi zeytini üretsin, İtalyan zeytinyağı marka olsun da Türkiye'de marka olmasın. Ya da en iyi domates üretildiğinde, ben güneye gittiğimde, muhabirken gittiğimde de böyleydi. Neden en iyi domates benim halkıma gitmiyor da yurt dışındaki Rus'a gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor? Ben bunlara çok karşıydım zaten. Aslında enflasyonun ve aslında bizim itilip kakılmış hale gelmemizin Türkiye'de nedeni bu. O nedenle bence tarım inanılmaz bir yer. Çok fazla gelecek vaat ediyor ve ben de elimden geldiğince tarıma destek olmaya çalışacağım için farmhapp diye bir şey yarattık biliyorsunuz. Instagram'da da paylaşıyorum, Twitter'da da paylaşıyorum. Burada da söyleyeyim. Fatsa, Adana, Rize, Muğla, Hatay, Adana, Pırasa, Pırasa. Pırasayla devam edeyim. Instagram'da böyle bir hesap var. Takip etmenizi öneririm. Oraya inovatif fikirlerinizi lütfen yollayın. Biz fon toplamasına girdik. Aynı şekilde tarıma yatırım yapmak isteyen insanlar da lütfen oraya mesaj atarlarsa veya benim mailime beste@besteuyanık.com Instagram'ımda yazıyor. Bana mail atarsanız ben bunların hepsini dahil etmek istiyorum. Hiç kimsenin fikrini geride bırakmak istemiyorum. Evet, altın, dolar, euro, borsa konuşuyoruz ama tarımı kurtardığım zaman emin olun ne ben doları artık umursamaya o kadar başlayacağım, ne altını, ne kriptoyu. Hatta dedik ki Cansu'yla neden kriptoyla domates biber satmayalım? Yani askıda ekmek var diye bir sistem var değil mi? Neden askıda bitcoin olmasın? Bu insanlar gerçekten paraları varken neden acaba dar gelirliye askıda bitcoin, öyleyse bu tamamen farazi bir konuşma ama neden askıya bitcoin bırakıp da benim onu bozdurmama izin verip pek çok dar gelirlerin evine kaliteli meyve sebze, gerçekten Türkiye'de üretilen ve yerli ürünlerle üretilen şeyleri yapayım. Ama şöyle söyleyeyim, hayal alemine çok kapılmamak lazım. Bu fonlar çok faydalı olacak, ona kesin eminim ama bizim ithalattan tarımda kopmamız o kadar kolay değil. O nedenle benim neye ihtiyacım var? Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Tarım emtialarına, tarıma, güzel genç bir projeye, daha böyle bereketli topraklara ki şu anda bakın Trakya'da, güneyde beni ekseler benden bir bitki çıkabilir. O kadar verimli topraklardayız. Yani öyle verimli ki gerçekten elimizin ucuyla bile ekip bitsek Türkiye'ye yetecek kadar ürün üretebiliriz. Ama neden? İnsanlar istedikleri paraları kazanamadıkları için ne hale geldiler? Etleri, danalarını kesiyorlar, hayvanlarını kesiyorlar, süt ucuz, ne bileyim ekim iyi olmayacağı için gayrimenkul için arazilerini satıyorlar. Adana gibi bereketli bir yerde bile bir Kuzey Adana var. Belki orası bereketli topraklar da var ama orası böyle sürekli bir konut, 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 konut. Ya da Trakya'da adam biliyor ki konuta verse daha çok para kazanır ama kazanırdı. Gayrimenkul de artık sonuna vardı. O yüzden lütfen tarım çok önemli. Desteğinize ihtiyacımız var.
Ne olursa olsun tarımla ilgili bir fon topluyoruz. FarmHapp'ten bize lütfen yazın. Biz bir sinerji, bir insanları buluşturmak istiyoruz. Çünkü kopukluk aslında problem buradaki. Ve dediğim gibi eğer ki derseniz hani ben şunu tanıyorum, o da yatırım yapmak ister veya işte inovatif bir, biz çünkü tarım melekleri olarak karşınıza çıktık. Yani siz bana fikrinizi anlatıyorsunuz, ben size yatırımcı buluyorum. Eğer inovatifse, bir şeye hizmet edebiliyorsa, istihdam sağlayabiliyorsa, daha kaliteli meyve sebzenin Türkiye'de kalmasına, ihracata çok odaklı değil ama içerideki enflasyonla baş etmeye yardımcı oluyorsa, ki bir parantez açıyorum, eşeklere verilen samanı bile ithal ediyoruz. O yüzden hani onu da unutmayın. Her şeyi halledebiliriz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tarım el ele verilip çiftçinin, lojistikçinin, halcinin, belediyelerin, herkesin bir arada çalışması gereken bir durum. Tarımı ben tek başıma yapamam. Trilyon dolarım da olsa ben tarımda o kadar bilgili değilim. Ben sadece tek istediğim şey sizlere bir fikri olana yatırımcı bulabilmek. Elimden geleni de yapacağım. Dediğim gibi farmhapp Instagram'da var. Twitter'da da paylaşıyorum. Takip edip bize yatırımcı mı olmak istiyorsunuz? İnternet sitemizde kuruyoruz Cansu'yla. Yatırımcı mı olmak istiyorsunuz? Fikriniz mi var? Bir tanıdığınız tarım emtialarına yatırım yapmak istiyor. Çünkü artık girişimcilik dönemi. Bu girişimlerde geride kalan, bakın girişimler nerelere geldi? Her şey bir girişim. Girişimci olmak, kendi işini yapmak, yan gelip yatmak değil. Belki eşek gibi çalışmak, 10 kat, 20 kat. Ama gerçekten gelecekte hem kendinize hem manevi açıdan hem maddi açıdan hem de kolektifte ülkenize faydalı olabilecek şeyler yapılmalı. Ve Türkiye bir tarım ülkesiydi. Dünyanın en verimli, en bereketli toprakları var. Orta Doğu'nun, Batı'nın, Doğu'nun, Körfez ülkelerinin sürekli bizim peşimizde olmasının nedeni hem bizim topraklarımızın değerli olması hem de aynı zamanda bizim coğrafi konumumuzun da değerli olması. Su problemimiz yok. Her yeri 4-3 yanımız deniz. Doğru arıtmalarla her şey hallolabilir. Ama dediğim gibi yanlış yatırımlar ve kısır döngüler yüzünden bu duruma geldik biz. Yiyeceğiniz peynir, tereyağı 42 liraya 50 liraya satılıyor. Neden? Çünkü ne süt, ne hiçbir şey böyle normal fiyatlarında değil. İşte bu şişirilmiş balonu tarıma destek olarak ortadan kaldırabiliriz. Çok konuştum ama bu tarım işine gerçekten gönül vermiş. Sürekli her gün Cansu'yla konuşuyoruz. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Siz olmadan tarım sevenler, ülkesini sevenler ama biz bu tarım işinde ilerleyemeyeceğiz ama harika bir proje olduğuna eminim. Çok güzel yatırımlara çok güzel yatırımcılar bulacağız. Yeter ki el ele kol kola verelim ve şu işi de halledelim diyorum. Çünkü ülkemiz çok değerli arkadaşlar. Ben bazı insanların ben bu ülkeden kaçmak için yer arıyorum, başımızdaki insan ne olacağı belli değil dediği zaman gerçekten içim yanıyor. Çünkü Çok güzel bir ülkemiz var ve ben açıkçası kimseye bırakmak istemem. Ne Katarlılara, ne Ruslara. Hiçbirisi benim karnımı doyurmaz. İnsan vatansız kaldıktan sonra hiçbir işe yaramaz. Dünya kadar paranız olsa. Biliyorsunuz ayrılık, birinden ayrılık, birinin ölmesi ve vatansız kalmak. Dünyada bir insanoğlunun kaldıramayacağı, onu depresyona, ölüme kadar iten en önemli şeylerden bir tanesi. O yüzden bence her şeye sahip çıkalım. Belki bunlar fazla milliyetçi gelecek ama ben zaten oldum olası bu ülke konusunda inanılmaz muhafazakar düşünmüşümdür. Zimbabwe'de okusam Türkiye'ye gelip çalışmayı tercih etmişimdir ve nitekim 11 senedir sürekli uğraşıyorum. Bir şekilde bu ekonomi olur, bu televizyon olur, bu ne bileyim yatırım olur. Ama benim aklım fikrim ülkeyle iyi bir şey yapabilmek, genişletici bir şey yapmak ve tabii ki bunu kadınlar eşliğinde yapmak. Sonuçta benim ortağım Cansu da bir kadın ve biz kadın girişimcilerin de bunu yapabilmesine inanıyorum. Çünkü her şey kadınlarda. Türkiye'deki yastık altında kadınların birikimleri bir Hindistan ekonomisi. Kadınlar işe girse trilyonlarca dolar ekstra girer. Ama Türkiye'de şöyle bir yapı var. Kadın evde oturmalı. O nedenle ben hem bunu kırmak istiyorum. İnat olsun diye, şöyle söyleyeyim, şöyle bir olayım da var. Bunu da size anlatıp sonra kapatayım. Biz Fatma Şahin'le Şehir Şehir Belediyeler programı yaparken, ben belediye seçim programı yapmıştım CNN Türk'e 31 Mart'a giderken. O zaman da hamileydim. Yani o zaman bile işimi bırakmadım. Yani o yüzden hani böyle YouTube'dan, ya ekonomiden kopmam benim mümkün değil. O yüzden ne kadar faydalı olabilirim diye de önemli. Fatma Şahin'e gittik. Kadın belediye başkanı değil mi? Gezdiriyor işte, herkese gösteriyor işte, diyor bakın buraları ben açtım, buraları ben açtım. Ertesi gün Bakırcılar Çarşısı'nda ben yürüyorum. Yanımda da kameramanım var. Bir tane çıtır lahmacuncu var. Herkes Antep'te yemek yemiş olan herkes bilir. Çıtır lahmacun, sabahın köründe lahmacun yemek istedim. Aşerme mi dersiniz, şişkoluk mu dersiniz bilmiyorum ama biz Bakırcılar Çarşısı'ndan Fatma Şahin'le geçerken oradaki bütün adamlar çok kibar, çok güzel. Ama ben bir sokak başında bir kapalı hanımefendinin gözüne gözüne bir Bakır Çarşısı'ndaki esnafın baktığını ve ona yüzünü eğdirttiğini görmüştüm. Ve yani nasıl oluyor dedim, kadın belediye başkanı seçmiş adamlar niye böyle bir kuruluk yapıyor? Yani kadın önüne de bakar, şeye de bakabilir. Bu Boğaz içindeki polisin aşağıya bak demesi normal yolda yürüyen çocukla hiçbir farkı. Bunlar baskı. Madem özgür bir ülkedeyiz, hayrola ne oluyor? Biz o Bakırcılar Çarşısı'ndan çıtır lahmacuna doğru giderken baktım esnaftan birkaç tanesi çıktı, bana nasıl bakıyorlar? Yiyecek gibi bakıyorlar. Kameraman dedi ki ya Beste Hanım dedi hani biraz kötü bakılıyor. Ben asla böyle şeylere pabuç bırakmayan biri olarak adamlara döndüm. Beyler ne oldu? Tanım bir şey mi? Garip bir şey mi gördünüz? Bir kadın Bakırcılar Çarşısı'nda tek başına bir yere yürüyemez mi dedim. O kadar yüksek sesle ve her bakan insana günaydın, iyi misiniz? Buyurun ben Beste, rahat olabilirsiniz dediğim için hepsi çarşının içine gider ve ben bunu Fatma Hanım'a da anlattım. Fatma Hanım da çok güzel tepkiler aldı ve biz ertesi gün tekrar Bakırcılar Çarşısı'na gittik. Yani şöyle söyleyeyim, kadınlara karşı Kendi çapında sizi güçsüz görenlere karşı mutlaka size bir baskı uygulayacaklar. Bu şiddet gören kadında da var. Psikolojik şiddet görende de var. Laf söyleyende var. Boşanacak olanda da var. Az parası olanda var. Çok parası olanda da var. Emek verende de var. Emek vermeyende de var. O nedenle ben bu kısıtlamaların Türkiye'de yıkıldığında ancak belli şeylere geleceğini düşünüyorum. Evet, bir şeffaflık var. Herkes artık yaşadıklarını anlatmaya başladı ama biraz geç kaldık. Ama yine de bizim gibi böyle kadın girişimciler, bu farmhapp'in aslında bu kadar benim önemsememin nedeni biz kadın girişimciler olarak giriyoruz. Olabildiğince kadın yatırımcılardan, olabildiğince kadına destek veren şirketlerden yatırımlarımızı. Yani eğer kadınla ilgili herhangi bir şeye katılmadıysa açıkçası ben destek almayı düşünmem ondan. Çünkü ben kadın odaklı da bir şey yapmak istiyorum. Ve FarmHapp'te mesela bütün yapılan yatırımların bir de sosyal sorumluluk kısmı olacak. Benim projeme yatırım yaptığınız zaman ben o yatırım miktarının belli bir kısmını kadın koruma veya istenilen derneğe vereceğim. Bu sokak hayvanları da olabilir, bu çocuklar da olabilir, kadınlar da olabilir. Ama yani bu sadece tarımı geliştiriyoruz değil, bu halkanın tarım ortası, yatırımlar, sosyal sorumluluk ve aslında herkese dokunabilmek bizim hedefimiz. O nedenle desteğinize ihtiyacımız var. Ay ne çok konuştum değil mi? Ama çok güzel bir proje, çok inanıyorum gerçekten ve benim için güven ve işbirliği çok önemli. Ortağım Cansu da inanılmaz azimli bu konuda. Biz sürekli çalışıyoruz, sürekli çalışıyoruz. FarmHapp'ten de sizlerden destek bekliyoruz. Hem hikayelerinizi hem fikirlerinizi bekliyorum. Yatırımcı olmak isteyen, yatırımcı olmayı düşünen insanlar varsa lütfen onları da bana yönlendirin. beste@besteuyanık.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz, ekibime ulaşabilirsiniz. Ben olmasam bile mutlaka biri size geri dönüş yapacaktır. Ama dediğim gibi yatırımcıyla yaratıcıyı birbirine birleştiriyoruz ve bunu tarım üzerinden yapıyoruz. Tarım meleklerini sizin de desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.